Düzenlemeyi aç butonuna tıklanır. İlgili alandan yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle tıklanır. Örnek olarak ödev seçelim. İlgili bölümleri dolduralım. Etkinlik tamamlama kısmından etkinliğin tamamlandığını göstermiyor seçeneğini tıklayalım. Kaydet ve derse dön tıklayalım. İlgili alanda herhangi bir işaretleme alanı bulunmayacaktır. Düzenle, ayarları düzenle diyerek seçeneğimizi değiştirelim. Kullanıcılar etkinliği tamamlandı olarak işaretleyebilir seçeneğini seçelim. Kaydet ve derse dön tıklayalım. İlgili alanda kare içerisinde tik görüntülenecektir. Öğrenci ekranına baktığımızda öğrenci bu etkinliği tamamladı olarak işaretleyebilir veya işareti kaldırabilir. Diğer seçeneği denemek için düzenle, ayarları düzenle tıklayalım. Etkinliği tamamlama alanında şartlar sağlanırsa etkinliği tamamlandı olarak göster tıklayalım. Burada farklı seçenekler gelmektedir. Öğrencinin bu ödevi görmesini isteyebiliriz. Öğrencinin bu aktiviteyi tamamlanması için görmesi gerekmektedir seçeneğini aktif hale getirelim. Öğrenci bu aktiviteyi tamamlamak için bir not almalıdır seçeneğini işaretlemeyelim. Kaydet ve derse dön tıklayalım. Bu alandaki işaret değişecektir. Kesikli kare içerisinde tik gelecektir. Öğrenci ekranına geçildiğinde ise kesikli kare biçiminde bir işaret görüntülenecektir. Ve öğrenci bu alanı kendisi işaretleyemeyecektir. Öğrenci ödev gönderdiğinde etkinlik tamamlandı olarak görünecektir.
Düzenle, ayarları düzenle. Etkinlik tamamlama kısmından not almalıdır seçeneğini işaretleyelim. Kaydet ve derse dön tıklayalım. Öğrenci ekranında öğrenci notu verilmediği için etkinliği tamamlamadı görünecektir. Eğitimci tarafından öğrenciye not verilmesi gerekmektedir. Bu alandan öğrenciye not verelim. Artık öğrenci alanında etkinlik tamamlandı olarak görünecektir.